Bu videoda mermer efekt oluşumunu nasıl yaptığımızı göstermek istiyorum. İki farklı teknik deneyeceğiz. Bunlardan birisi sıvı pigment yardımıyla mermer efekt oluşumu. İkincisi toz boya yardımıyla mermer efekti oluşumu. Birincisinde hazırladığımız harcın içerisine sıvı pigmentimizden birkaç damla damlatıyoruz. Gördüğünüz üzere. Sonrasında hafif dairesel hareketlerle bunu dağıtıyoruz. Ama tamamen çözülmesini istemiyoruz. Sadece harcın içerisindeki o dalgalanmaları, mermer görünümünü sağlamaya çalışıyoruz. Sonrasında da yavaşça, mesela burada yetersiz geldiğini düşündüğüm için birkaç damla daha ekledim. O şekilde kalıbıma tekrardan döküyorum. Oldukça pratik bir yöntem aslında. Ee, ama kullandığınız sıvı pigment de çok önemli. Mesela bunu akrilik boyayla yapmanızı asla önermem. Maalesef akrilik boya hem harcın kimyasını bozuyor hem de yani çukurlar oluşabilir, deformeler oluşabilir. İkinci yöntemimizde ise hazırladığımız harcın bir kısmını renklendiriyoruz toz boya yardımıyla. Yani isterseniz birden fazla renkte de çalışabilirsiniz. Beyaz olması e, zorunlu değil. Ama ben bu şekilde beyaz ve kiremit bir arada kullanmak istedim. Onun bir kısmını bu şekilde kaba boşaltıp hafif dairesel hareketlerle o mermer efekt görünümünü veriyoruz. Diğer kısmını da ben beyaz olarak bırakmak istedim. Kalıba bu şekilde dökerek farklı bir tasarım göstermek istedim size. E, bunları döktükten sonra da zaten donmaya bırakıyoruz. Son halleri videonun sonunda göreceksiniz. Bu şekilde yarısı beyaz, yarısı mermer efektli olan ürünlerde e, o geçiş kısmını e, varaklarla, altın, gümüş ya da farklı pigmentlerle, boyalarla yapabilirsiniz. Kalıptan çıkarıldığında da son halleri bu şekilde. Ne çıkacağını biz kendimiz de tam olarak bilmiyoruz aslında ama doğru tekniği doğru şekilde uygulamaya çalışıyoruz ki iyi sonuçlar ortaya çıksın ve malzeme kaybı olmasın. O yüzden küçük kalıplarla pratik yapabilirsiniz bu konuda ve daha da iyi ürünler ortaya çıkartmak. Bir sonraki videomuzda doğal taş, sedef ve simle nasıl farklı tasarımlar yapabiliriz onu göstereceğim.